Merhaba sevgili teraziler. Çevrenizde aşırı hayalperest ve dürtüsel davranan kişiler olabilir. Sık sık aşırı uçlara kayan kişileri kontrol etmek, onları dengelemek zorunda kalabilirsiniz. Anlayışlı ve uzlaşmacı yaklaşımlarınız insanların birbirlerine destek olduğu olumlu bir çalışma ortamı yaratabilir. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay, iyimser ve hevesli enerjilerle hareketli bir gün vaat ediyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay Uranüs'le üçgen, Merkür'le sekstil açı yapacak. Sürpriz durumlar heyecanımızı arttırabileceği gibi sosyal ilişkilerde başarılı olmamız da mümkün. Eğitim, diplomasi, hukuksal konular, anlaşma ve sözleşmeler için günü değerlendirebiliriz. Akrep burcundaki Venüs ve Balık burcundaki Neptün arasında oluşan üçgen açı, sevgi, aşk, romantizm, sanat ve ruhsal kavramlarda destekleyici enerjiler veriyor. Ay, öğleden sonra on sekiz on dokuzda Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Keyifli ve huzurlu ruh hali akşam saatlerinde de devam edebilir.